Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte brintellix nedir, ne için kullanılır, yan etkileri nelerdir gibi sorulara bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Brintellix, bireyin sosyal aktivitelerini ve günlük yaşamını rahatsız edecek düzeyde düşünmede, konuşmada ve vücut hareketlerinde yavaşlama, konsantrasyon güçlüğü, boşlukta olma hissi, sevilen aktiviteleri yapma isteğini kaybetme, kendini değersiz hissetme, umutsuzluk, çaresizlik, memnuniyetsizlik, üzüntü hali, endişe hissi, uyku bozukluğu ve uykusuzluk, yorgunluk hissi, enerji eksikliği, iştahta azalma gibi majör depresif bozuklukların tedavisinde kullanılmaktadır. Yani hayattan soğutan şeyleri sizin tedavinizde kullanılıyor. Yan etkileri konusunda içerisindeki etken maddelere karşı bir zafiyetiniz olabilir. O yüzden içerisindeki reçeteyi okumakta ve doktorunuza danışmakta fayda var. Nasıl kullanacağınıza gelirsek doktorunuzun belirttiği şekilde kullanacaksınız. Herkese farklı kullanım tabii ki de olabilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.